Seeing the beauty through the
Ayak Rox banlıyorum. Zilean Ezreal. Bot pickleri iyi gibi ya. Aphelios. Aphelios meta değil mi bu ara? Double bitkinlik inşallah yapmazlar.
Helios.
Ne var karşımda? Rengar top değildir herhalde ya. Vlad. Bakalım.
Rengar Jungle'dı ya.
Ona göre Rengar jungle'dır inşallah. Top sıkıntı yaratıyor. Son pick önemli ya. Şimdi bu top olsa bu mid olmak zorunda. Zilean mid de olabilir bu arada.
Rengar o kadar da sıkıntı değil ya. Ama Rengar o kadar da sıkıntı
Bazen Zilean mid yapıyorlar. Ha Fiora top.
değil mi?
Oğlum bak mid Fiora falan yapar şimdi.
İyi seversin.
Kafayı yerim. Ona göre zırh gireceğim. Yok ezerim ondan demiyorum. Zırh gireceğim için hani Vlad gelmesin uğraşmayayım. Zırh girdim. Gelecekse Fiora gelsin.
Tabii efendim.
Fiora rank 1. Oo. Hadi bakalım. Fiora rank 1 geldi gençler.
Nasıl?
Ne diyorsunuz? Çok sağlam bir matchup olacak.
Ya of, ben de ciddi sandım ya. Dedim nasıl oldu? <laughs>
Evet gençler, tırpanı aldık. Fiora'ya karşı oynayacağız. Ürünlerden ikinci şans çok önemli Fiora'ya karşı. Ne yapsak, red'e mi gitsek? Karşıda 3 tane AD var. Bu Elastin'den alabilir. Elastin'den alırsa kastığımız can riskli olacak. Gerçi Fiora için de o geçerli. 2 tane de büyücü var.
Gel gidelim ya.
Bu birazcık Gargoyle oyununa benziyor ha.
Yok değil ya.
Hatta tam Gargoyle oyunu bak. Ağır yara lazım. Ağır yara herkes için lazım bu arada. Hani hepsinde işe yarayacak. Bütün beşli de.
Oğuz, bak bu oyunu kazanma triğini söylüyorum. Bana burada iyi yardım et. Ben şurada Scuttle'a yetişeyim.
Tamam.
Çünkü Scuttle'da savaş çıkacak. Sen bütün pasifleri vur.
Gençler size ben bir bilgi vereyim. Ağır yara aldığınız zaman Zil'in ultisi atılan kişi daha az can alıyor. Bunu biliyor muydun Tekin?
Bak ben
Şu an pasifleri harcadığım için bir level fight'ına giremem. Fiora yener beni. O yüzden direkt E ile 3 farm alacağım. Sonra da yani Fiora tutmasını beklemiyordum. Tuttu ama iyi oldu bu arada. Nasıl? Güzel bir E oldu. Hem bütün farmları aldık hem de Fiora'yı dürttük. Onu nasıl vurdun lan o menzilden? Neyse ikinci şansımız çalıştığı için böyle Q'larda ikinci şans bayağı iş yapıyor. Şu an pasifim var. Fiora'ya vurabilirim. Yani sağlam geçirdik. Böyle bir Q atsam yiyecek onu.
bayağı güzel oldu ya.
Çok vuruyor. Burada W açacağım. Can çalmam lazım. W sayesinde bayağı can çalıyoruz. Güzel vurduk onu da. Lane'i ittik. Şimdi Scuttle'a bakalım. Jungle Rengar. Rengar bu arada beni kesebilir.
Botta botta botta.
Botta mı? Tamam ben burayı alıyorum o zaman. Güzel. Hemen lane'e geri dönelim. Ver hız buff'ını. Buradan geçer miyim? Geçerken ölmem değil mi? İnşallah. Buna base attırmak istemiyorum ya. Gitme lan. Hemen iteyim burayı. Çok kötü kalacak burası var ya. Bir tane dikenli çekeceğim direkt. Hemen lane'e koşacağım.
Bence boş. Artık dikenli çok az veriyor.
Oğlum hasar vuruyor ya fazladan. Önemli o.
4 çıktı.
TP'si var ya. TP fark. Bu ne lan?
Bota geldi ha.
Oğlum ne kadar hızlı geldi.
Bir önümüzdeki bir yarım dakika, bir dakika gitme. Rengar top tarafta bir dakika.
Tamam, sıkıntı yok. Lane'i freezeleyeceğim burada. Şimdi her Q attığımda aslında ben karlı çıkacağım.
Evet.
Hem dikenliden hem de ikinci şanstan. Çok da sıkıntıya sokamayacak bizi.
Benim kardeşim Fiora main ya. İlk eşya dikenli alanları çok küfür ediyor.
Lane şu an güzel. Farm eşit. Ama hala anormal vuruyor. Damage'i çok fazla. AFK mı var?
Ne fark eder?
Ne fark eder mi? Duydu hocada. Oğlum ne yapıyorsun lan Fiora? Hiç Q'yu yemiyor adam. Hani o tarafa Q atıp kaçar diye atıyorum. Q atıp üzerime yürüyor. Şu an jungle nerede Rengar?
En nefret ettiğim ejder bu ya.
Hop iki parmağından da aldık. Kolaydı. E'yi Fiora'ya doğru atmadım. Ultiyi de kullanmadım. W'sunu boşa atıp öldü. Burayı hızlı itelim.
Tam geçerken ejdere çarp atıp aldı, beni de kesti.
Ne? Jungle report. Burada lane kötü kaldı mı acaba ya? İnşallah hızlı ölür de burası. Sıkıntıya girmiş olabilir lane. Şimdi şunu alalım. Lane'i birazcık itmeye başlayabiliriz artık. Gençler bunu artık yavaştan 9 levelde çok rahat bir nefes alacağız. Sen var mı burada? Yok galiba. Şu an lane kötü. Tekin alameti alsan aslında çok güzel olur. Hem minyon var hem dikenlilik var. Karlı çıktık. Lane bir bana gelsin.
Rengar sende.
Öldüm ya o zaman.
Ben koşuyorum.
Abi öldüm ya. Yo yo öldüm öldüm. Buradan çıkamam. Sen ne yaptın ki? Keseceğim mi ikisini? Öldün ya. <laughs> Ya Tekin.
Aa, W basamadım bile.
Enivia? Enivia?
Nevia de öldü.
Kesti kesti kesti.
Mü? Oh, güzel lan.
Güzel güzel. Word word. Word değil aslında. 2'ye 1. Of ya. Oğlum Rengar'ı sen görmedin mi? Çok geç fark ettim ben. Baya kötü oldu ya.
Ne işte.
Farmlara geri kaldık bak.
Sırf ejdere girdim, alamete girdim diye gitti oyun.
Fiora'ya dalsam ölür müyüm? Aslında pasifim yok şu an ha. Çok riskli. Ne vurdu la o? İkinci Q'da mı attı? Neyse base'de attırmadık. Tamam ben de karşılık verdim. Rengar nerede acaba ya? 9 oldu. Ben de 9 olacağım bu wave'de. 9'dan sonra her şey daha kolay olacak. Oğlum bir hataya kule ne hale geldi bak. Alamete girsem burada görüş var mıdır ya? Alamete gireceğim ben. Fiora inşallah gelmez. Gelirse bu arada kaçarım. Sıkıntı olmaz. Ghost'um var. Ama alameti gider işte. Alameti çaldırırız. Ah geldi. Ben gidiyorum.
Aslında döverim da ben bunu.
Kesersin oğlum sen onu.
Diyorum.
Aa şey bitirmiş lan. Kançan bitirmiş. Şundan geçer o sen. Pasife vurdurmazsan.
Ya Rengar gelmesi kesiyorum ha.
Bu görevlere girmeyeceğiz oğlum biz.
Kesiyordum.
Görevlere gire gire verdik oyunu.
Ya <laughs> Rengar geldi ya. E kaçırmasan. Fiora'ya E mi atacaksın Robonix?
Şu oyun hiçbir göreve girmesek, hiçbir ejder mejder hiçbir şey almasak kazanmıştık maçı.
Oğlum saçmalama. Fiora'ya E atsam daha kötü kaybediyorum orayı. Nasıl E kaçırmasan? E'yi bilerek şey attım.
Of ya.
Bilerek kaçırdım. Abi öldünüz değil mi orada? Of. Takım. Takım.
Oğlum bu oyun sırf senin görev sevgin yüzünden kaybedildi ha. Beni gittin alamete soktun. Sen girdin alamete sonra.
Ya abicim niye hep biri geliyor? Neden hep biri geliyor ya? Bilet geldi şimdi ya. Oğlum ben Ejder'i seni sokmadım ki. Hayır, bottan kaçan topa geliyor. O yüzden ölüyorsun. Şuraya bak, Zilean'ın ne işi var burada? Vlad da geldi. Ya ben bu adamı ezerdim ya abi. <laughs> Oyuna bak, niye benim bu kadar üstüme oynuyorsunuz? Yok bu maç winnable ya. Bu maç kazanılır da. Çok topa oynuyorlar oğlum, bu ne lan? Yani şu Fiora yaptığı şeye bak ya. Bizim ormanı inşallah çalmazlar. Haşmetli'yi bitirdikten sonra yine kesebilirim de level üstünlüğü var şu an adamda. Bak geldi. Tiamat almış. O da lane itecek. Birim var lan. Bu niye böyle üstüme geliyor? Net biri var ya. Net biri var. Şimdi yaptığı harekete bak. Oğlum kafayı mı yedin lan sen? Bu nasıl oynayış?
Ya ver oyunu, Allah belasını versin bu oyunu ya. Bu da veremiyoruz.
Bu Fiora'nın oynayışındaki iğrençliğe bak. Yemin ediyorum takım olmasa var ya adam motor etmiştim ya. Şimdi gel. Bu da Urgot bait'idir arkadaşlar. Fiora'ya ulti atarsınız. Her zaman W basarlar. W bittikten sonra ultiyi çekersiniz. Bu da klasik Urgot bait'idir. Takım vurdurmaya başladı.
Oğlum oyun bitti bitti. Ne takım vurdurması? Yeni oyuna geçmek için bekliyorum. Yani kazanamayız daha bu oyunu.
Olmaz olmaz, oynanır. Winnable winnable oyun. Şu kuleyi açar mıyım lan?
Ya beni bulan yok.
Abi Enivya'mız var lan. Oyun her türlü winnable bu arada. Fiora bana gelecek. Burayı itip kaçmam gerekiyor. Böyle şurada base'imizi atalım. Bunu aldık. Tarak çıkılabilir de ben direkt tanklaşacağım bu el ya. Böyle bir yapalım. Artık Fiora böyle kolay kolay ya kolay geçtim. Tek başına Fiora daha beni kesemez. Hep gen kalacak. Heh, bu işte bunu yapmamamız lazım mesela. Ama adam o kadar kötü ki adam.
Yine kestim lan. Derken aa, bu kadar kötüymüş.
<laughs> Çok vuruyor lan. Anormal vuruyor. Fiora'nın üzerine E atmak çok şey riskli. Her zaman riskli. Yani belki double basmaz diye attım, yine bastım. Artık şu kuleyi açmam gerekiyor.
Güzel. Geliyorum sana. Ne oldu, kaçtı mı?
Aa, Rengar burada.
Rengar orada da.
Çok yedik.
Hala mı yedik?
Kestin mi?
Kestim kestim.
Aa, Haşmetli'yle.
Haşmetli de kestim. Oha lan oğlum yavaş lan. Hayır hızlı lan. Pardon yavaş değil hızlı. Ne olur koş.
<laughs>
<laughs> Koş artık. Alamet çıkıyor, alamet alıyorum.
Güzel. Mid'de açıyor.
Hayret bu sefer gelen giden olmadı. Beyzi koyduk. Şunu bir aldık.
Adamlar aşırı şanslıydı ya.
Çiviliyi direkt bitirebilirim bu arada. Kesebilir. Ejder çıkacak Tekin. Gel beraber gidelim Ejder'e gel. Bırak orayı.
Tam şu kuleyi puştum.
Bak keser seni. Ejder az kaldı. Beraber gidelim. Bir arada şu kuleyi belki alabilir. Daha fazlası olmaz. Bu daha ejderi ya. Bu önemli. Bayağı önemli.
Hı, almıyor kuleyi.
Lan eriyi açtım yanlışlıkla. Ne alalım? Hop. Bir geri geldik. Burada fight olmaz herhalde. Ben çıkıyorum, geri gidiyorum. Ha, Fiora burada.
Olur bence ama.
Fiora burada. Gireceğim mi? Neredeyim? Ne oldu?
Uf, tek yedim.
Öldün ya oğlum. Oğlum niye iş yapmıyor abi?
Oğlum ne kadar uzun sürüyor onun şeyi. Aa helal lan.
Lan oğlum yürüsene be. Güzel güzel.
Aa helal.
Yakalarım ben bunu.
Aa tuttu tuttu. Şurada tuttu.
Dur oğlum geniş açacağım dur.
Oğlum şuradaydı.
Biliyorum. Sakin. Öldü tamam.
Aha aldı şey.
Ölmüş zaten. Şunu bir bastık. Burayı açalım.
Çok geri düştüm ya. Tek yiyorum.
Tamam. Çeviriyi bitirdik. Şurada totem varmış. Tamam, çeviri bitti. Büyücülere bakalım. Büyücüler aslında fena durumda değil ama round in şu an. MR'lara sonra bakarız. Hatta baş gardiyanı bitireyim. Şeyi almaz mıyız ya baronu? Aslında oraya Tekin. Ultiyi açıp girebilirsin ha oraya. Tamam tamam sal sal.
Zillin çok hız veriyor ya. Bir de ölümsüz yapıyor ya birine.
Yomi de hız veriyor. Aha girilir lan oraya girilir. Ben yedim. Bunu keseceğim.
Öl artık.
Burada keseceğiz bu adamı. Şurada keseceğiz. Ölmeyecek.
Öl lan, öl lan. Ya ölmedi.
Şaka mı?
Olaya bak ya. Baron alalım mı? Gel gel baron.
Benim de Q'm kaçtı. Aha.
Ay flash'ınıza ya. Gel barona gel. Satma gel.
Aha. Bir tane daha.
O adamlar satıyor. <laughs> Tamam şimdi alalım mı artık baronu?
Oğlum,
Fiora'yı orada nasıl öldüremedik ya? Yaklaşan olursa bir E-flash koyayım kafasına. Topa dönüyorum ben. 1-3-1 yapalım. O şekilde kuşatmayı yaparız.
bence direkt 5 olur.
5 olursak en fazla bir lane'den açacağız. Bir anlamı kalmayacak. Bitmeyecek ki oyun. Ya hadi git, seninle uğraşamam git ya. Şurayı da alayım sonra ejdere yürüyeceğim. Ya da şu önce bir şurayı alayım. Daha ejdere varmış.
Aha tuttu yine. Oğlum bu Emilia ne böyle?
Dur dur. Ya kaçma ya. Ejdere döneceğim. Elimde güçlü çar.
Aha Emilia bir şeyler yapıyor.
O öldü, ona bir şey yapamayız.
Emilia'ya yardım et lan.
Nasıl yardım et? Buraya ne yapabilirim oğlum, saçmalama.
Oğlum yardım ederdim. Pasifi vardı adamın ya.
Lan ne yapayım oğlum buraya? Orada olmasaymış.
Bilmiyorum. Bence korudum onu.
Orada bir şey yapamazdım. Round'u bitireyim sonra MR'lara başlayacağım. Tam gargoyluk maçta. En çok zırh önce gargoyle veriyor ya. Ölmeyin bak orada sakın. Ben bottayım. Hala baron buff'um var. Kaç? Ne zaman bitiyor lan bu? Çok az kalmış. Bana mı geliyor onlar? Ben onların üstüne gelirim. Onlar benim üstüme gelemez.
Hadi baba. Bana doğru.
Hayır ya. Ya oğlum yaptığınız şeye bak. Helal lan. <laughs> Kesemediler beni. Gel buraya gel. Gel gel şu an kestim bak gel. Hop Q'yu koydum. Bir an herkes geldi ve hepsini kestik.
Ejderi dümdüz adama hediye ettim. Aynısını alamette yaptım. Sonra aynısını sen yaptın. Büyük satışlar söz konusu.
Şimdi oyunu açarız daha şu an. Ben niye bugün konuşamıyorum?
Açarız oğlum. Bitiririz bile.
Böyle neyi bende? Çünkü çivilim var.
Yeter ya.
Şöyle bir E attım. Bitir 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 bitir. Lan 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 kötü kötü kötü.
Hı, bitmiyor. Aha Emilia güzel pozisyon aldı.
Hı?
Sen bir target olmasan iyiydi.
Misal şu an evet. Yapacağım ki onu. Bu sefer olmaz oğlum. Bu sefer olmaz. O bir kere olur. <laughs> Bir kere oluyor. <laughs> Ne kaçıyordu? Tamam GG.
Oldu oldu Reza. <clears throat>